Merhaba. Libya 360 sene kadar, yaklaşık 4 asır Osmanlı hakimiyetinde kaldı. Türklerle Libya'nın ittifakı 4 asır sürdü. Bundan burayı basit bir istila hareketi olarak görmemek lazım. Sadece burayı değil, Cezayir ve Tunus'un fethi de aynı şekilde mütalaa edilebilir. Eğer Osmanlılar Kuzey Afrika'yı, ezcümle Libya, Fas ve özür dilerim Libya, Cezayir ve Tunus'u eğer fethetmemiş olsaydı burada İspanyolların hakimiyeti mevzu bahisti. Zaten Fas ve Tunus öyleydi. Libya'da onların tehdidi altındaydı. Ve Kuzey Afrika'nın büyük ihtimalle halkı Katolikleşecekti ve Maltalılar gibi Arapça konuşan Katolikler olacaktı. Bu cihetle Osmanlıların Kuzey Afrika'yı fethi, Kuzey Afrika Müslümanlarının milli kültürü ve dini hayatı cihetiyle bir kurtuluş olmuştur. Osmanlı Devleti buraya Garp Ocakları diyor. Her biri bir eyalet şeklinde idare ediliyor. Libya bir eyalet. Libya antik çağdaki ismi buranın. Trablusgarp ve Bingazi olmak üzere iki eyaletten müteşekkil. Fatih'i Turgut Paşa, Turgut Reis. Turgut Reis Cerbe'nin Malta kuşatmasında şehit düşünce onun kabri Libya'ya getirilmişti. Buradadır. Durgut Başa derler. Halk kendisine çok muazzam hürmet eder. Hatta eskiden Libya valileri burada yemin ederek, daha doğrusu fermanları okunarak vazifeye başlardı. Halk Turgut Paşa'yı sever ve bu vesileyle Türklere karşı bir sempati duyardı. Libya'da yerli valilerin yanında getirmiş oldukları Yeniçeriler ve bunların çocukları zamanla iktidarı ele geçirdiler. Libya uzaktı. Merkezi hükümete çok fazla bir katkısı yoktu. Hatta merkezden buraya para giderdi. Fakat stratejik ehemmiyeti büyüktü. Akdeniz'deki Osmanlı hakimiyetinin temin edilmesine matuf noktalardan bir tanesiydi. Zamanla 1603 yılından itibaren artık bu valilerin yanındaki Yeniçerilerin ve onların yerli halktan kadınlardan olan çocuklarının, ki bunlara kuloğulları, kuloğlanları veya kuloğulları diyorlar. Bunlar idareyi ele aldılar. Valiler sembolik olarak orada kaldı. Bunlar aralarından birini seçiyorlardı. Buna dayı deniyordu. Esas idare bu dayının elindeydi. Zamanla Libya 18. asırda Karamanlı bir Türk ailesinin elinde irsi bir hükümdarlığa dönüştü. Bir nevi Mısır'daki Hidivlik gibi. Fransızlar 1830'da Cezayir'i, 1881'de de Libya'yı işgal ettiler. Bunun üzerine Osmanlı hükümeti Libya'nın da işgal edileceğinden korkarak hemen orayının otonomisini, yani imtiyazlı eyalet statüsünü kaldırdı ve doğrudan Trablusgarp ve Bingazi eyalet olmak üzere, vilayet olmak üzere merkeze bağlı. Bir de Fizan var. Fizan güneydedir. Libya'nın güneyine Fizan derler.
Demek ki Libya, Tunus, Libya, Fizan, Bingazi ve Trablusgarp olmak üzere üç kısımdan müteşekkil. Bir de Trablusşam var Lübnan'da. Onun için ondan ayırmak için buna Trablusgarp, öbürüne Trablusşam derler. Tripoli demektir. Tripolis yani antik çağdaki ismi bu. Trablus'un. Fizan bizim kültürümüzde daha ziyade rejim muhaliflerinin, bilhassa Sultan Hamid zamanında rejim muhaliflerinin sürgün edildiği yer olarak bilinir ve pek de iyi hatıralarla anılmaz. Halbuki buraya sürgün edilenler memur olarak sürgün ediliyorlardı. Maaşlarını alıyorlardı ve evlerine gidip yatıyorlardı. Yani Fizan sürgünü sadece mıntıka olarak bir sıkıntıydı. Onun dışında hapsedilmesi, işkence görmesi mevzu bahis değildi. Neticede Fizan'da bir vatan toprağıydı o zaman. Ama bizde memurlar pek geri kalmış vatan topraklarına gitmeyi her zaman sürgün olarak değerlendirmişlerdir. Libya bir eyalet, normal bir vilayet olarak İstanbul'a bağlandıktan sonra hatta sıranın kendisine geleceğini düşünen Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın isyanı bundan dolayı olmuştur. O da imtiyazlı eyalet statüsünün kaldırılacağından korkmuştu. Neyse onu bırakalım şimdi. Libya'nın merkeze bağlanması onun üzerindeki iştahları ortadan kaldırmadı. 1860'ta İtalya kuruldu. O zamana kadar İtalya irili ufaklı devletlerden müteşekkildi. Ve İtalya'da diğer Avrupa devletleri gibi sömürge arayışı içine girdi. En yakın dibinde duran Libya'ya gözünü dikti. Ve Libya'yı işgal etmek için fırsat kollamaya başladı. Osmanlı hükümeti Libya'ya asker sevk edemeyeceği için, çünkü bir taraftan Tunus, Fransız işgalinde, bir taraftan Mısır, hem imtiyazlı eyalet hem İngiliz işgalinde, buraya çok askeri tahkimat yaptı. Biraz da Sultan Abdülhamit burada çok muktedir vezirleri bulundurdu. Mesela önce Recep Paşa, sonra İbrahim Paşa çok kudretli müşirlerdi, maraşallerdi. Buraya çok asker gönderdi. Buradaki kaleleri tahkim etti. Çünkü Osmanlı donanması İtalyanlar buraya saldırsa İtalyan donanmasıyla baş edemeyeceği için karada onları durdurmak için gereken bütün tedbirleri aldı. Buraya silah ve mühimmat yığdı. İttihat ve Terakki hükümeti başa gelince İtalya Trablusgarp, daha doğrusu Libya diyelim, Libya üzerindeki emellerini açığa vurdu. Ve İttihat ve Terakki hükümetine Kont Volpi vardır, İtalyan diplomat. Onun vasıtasıyla ve Osmanlı Devleti'nin Düyun Umumiye İdaresi'ndeki meşhur Hüseyin Cahit Bey Yalçın tavassutuyla hükümete müracaat etti. Dedi ki belli bir miktar para verelim, daha doğrusu alacaklarımızdan vazgeçelim. Bunun mukabilinde siz Libya'yı bize devredin. Nasıl Bosna'yı Avusturyalılara verdiniz? Bulgaristan emaretini, Şark Rumeli'yi Bulgarlara verdiniz. Onlar da minnet borçluydunuz. Bize de minnet borçlusunuz. İttihat ve Terakki'nin kuruluşunda İtalyanların ve bilhassa İtalyan masonların çok rolü vardır malum. Burayı da bize verin. Hükümet bu teklifi kabul etmedi.
Bunun üzerine İtalyanlar Libya üzerindeki emellerini yavaş yavaş tahakkuk ettirmek için gereken hazırlıklara başladılar. Bu sırada Roma sefiri olan İbrahim Hakkı Paşa İttihatçılar tarafından sadrazamlığa getirildi. 1911 senesinin 23 Eylül'ünde İtalya hükümeti Osmanlı Devleti'ne bir nota verdi. Dedi ki siz buradaki İtalyanlara ve yerli halka zulmediyorsunuz, kötülük yapıyorsunuz. Bu sebeple 24 saat içinde Libya'yı boşaltın, biz Libya'yı işgal edeceğiz. Tabi bu kabul edilmesi mümkün değil milli haysiyet cihetiyle. Bu ultimatom bir telgraf şeklinde Sadrazam İbrahim Hakkı Paşa'ya ulaştırıldı. Hakkı Paşa bu sırada ne yapıyordu? İstanbul'daki İtalyan komiseri, yani jandarmaların teslikatı için İtalya'da bulunan, İstanbul'da bulunan İtalyan asker Robilan'la, General Robilan'la biriç oynuyordu. Telgraf geldi, hiç okumadı, cebine koydu. Biriç oynadıktan sonra İtalya'nın Libya'ya işgal etmek üzere verdiği ultimatomu gördü. Hakkı Paşa Roma'da sefirlik yaptığı halde bunun nasıl farkına varmadı? Herkes biliyordu. İttihat ve Terakki iktidara geldiği zaman hemen Libya'daki askerleri çekmiş, Yemen'e göndermişti Mahmut Şevket Paşa. Libya'da 4000 asker kalmıştı. Son müşir İbrahim Paşa dedi ki etmeyin, eylemeyin. Libya'nın gözleri buranın üzerindedir. Eğer siz buradan askeri çekerseniz Libya buraya çöreklenecek ve siz buraya yardım edemeyeceksiniz, kaybedeceksiniz. Fakat buna kulak asan olmadı. Hakkı Paşa bile ne kadar gafil, ne kadar zavallıymış ki İtalya'nın hakiki emelleri hakkında hiçbir fikri yok. Üstelik Roma'da sefirlik yapmış ve o sırada İtalyan komiseriyle biriç oynuyor. İttihat ve Terakki ricali böyledir. Başka söze hacet yok. Mecliste Libyalı mebuslar ortalığı ayağa kaldırdılar. Ne oluyor? Nasıl oluyor? Hükümet ne yapacağını bilemez halde Hakkı Paşa istifa etti. Fakat Libyalı mebuslar ve diğer mebuslar Hakkı Paşa'nın Divan-ı Aliye, yani Yüce Divan'a verilmesini istediler. Fakat İttihatçılar oldu bittiye getirdiler. Meclisi feshettirdiler. Hakkı Paşa'yı da diplomatik vazifeyle Londra'ya gönderdiler. Hakkı Paşa bu işten kurtuldu. Eskiden olsa başı vurulacak bir suçtur bu. Yani Mahmut Şevket Paşa'nın askerleri çekmesi, Hakkı Paşa'nın gafleti Libya'nın kaybedilmesi için bir sebep oldu. İtalyanlar 3 Ekim'den itibaren Libya'ya asker çıkardılar. 15 gün içinde Trablus batıdadır. Bingazi, Derne, Tobruk bunları işgal ettiler. Mısrata'ya hücuma geçeceklerken Yerli halktan kim mukavemet edecek? Çok az asker kalmış zaten. Vali vekili Neşet Bey vardı, albay, miralay. O yerlidir, Libyalıdır. O emrindeki askerlerle ve Libyalı gönüllülerle Trablus'ta İtalyanlara karşı mukavemete girişti. Neticede buyurun alın diyecek hali yok. Bu sırada bu Libya hadisesini, Trablusgarp hadisesini siyasi ve askeri kariyerleri için fırsat bilen İttihatçı genç zabitler kimlik değiştirip, kılık değiştirip Libya'ya gitmeye başladılar. Bunların başında Berlin ateşe militeri olan genç binbaşı Enver Bey geliyor. Enver Bey bu mukavemet hareketine iştirak etmek üzere Libya'ya gitti. Mustafa Kemal Bey aynı şekilde, o zaman ondan bir rütbe geride yüzbaşı, o da bir gazeteci hüviyetiyle Libya'ya gitti. Bunlar Mısır üzerinden gittiler. Bir kısım Tunus üzerinden geldi. Fethi Bey, Rauf Bey, Fuat Bey, bunların hepsi o zaman Nuri Bey, Halil Bey, Enver Paşa'nın kardeşi ve amcası. Bunların hepsi uzun zamandır bir savaş bekliyorlar. O fırsatı buldular, Libya'ya gittiler. Fakat enteresandır. Enver Bey 25 Eylül 1911 tarihinde günlüğüne şu satırları yazmış. Libya'nın kurtulması imkansız. Yani onu geri almamız mümkün değil. Fakat bize düşen vazife, bizden beklenen şey oraya gitmektir diye bir not düşmüş. Lord Kinross Mustafa Kemal Bey için Libya'nın kurtuluşundan ümitsiz olduğunu, ancak Enver Paşa'dan geri kalmamak ve parti içindeki siyasi gücünü sağlamlaştırmak için Libya'ya gitmesi gerektiğini biliyordu diyor. Yani şunu demek istiyorum. Libya'ya giden İttihatçı genç zabitlerin hiçbirisi Libya'nın kurtulacağından ümitli değil. Burada savaşarak askeri ve siyasi şeref kazanmayı umuyorlar. Bunu da kazanmışlardır. Her biri birer rütbeyle memlekete kahraman olarak dönmüşlerdir. Burada gerek bir avuç 300-400 kadar Osmanlı asker, subay ve neferi ve yerlilerden müteşekkil gönüllülerle Libya, İtalyanlara karşı savaşmaya çalıştılar. Bir şey yapamadılar tabii. Enver Bey, Şevket Süreyya'nın anlattığına göre Şark serdarlarına benzeyen bir çadırda, şark kıyafeti içinde ama İtalyan zırhlılarının atış menzilinin dışında oturuyor. Mustafa Kemal Bey onun mahiyetinde Derne ve Tobruk'u kurtarmak istiyorlar. Önce Tobruk'u, sonra Derne'yi kurtaracaklar. Ardından Trablusgarp'a saldıracaklar. Fakat bunun hiçbirisi mümkün olmadı.
Derne'ye saldırdılar. Çok kanlı bir şekilde geri çekilmek mecburiyetinde kaldılar. Şevket Süreyya Bey anlatıyor. Hendekler, kuyular insan ölüleriyle doldu. Bunun üzerine bu işten ümitlerini kestiler. Hiç fazla bir çatışma olmadan burada bir sene kaldılar. İtalyanlar yerli kuvvetlerin de mukavemeti sayesinde sahilden içeriye geçemediler. Hep sahilde kaldılar. Ama işgal ettikleri mıntıkalardan da çıkarılamadılar. Mustafa Kemal Bey burada hastalandı. Müzmin hastalığı burada gözüne vurdu. Sol gözü iritis oldu ve zamanla görme kabiliyetini büyük ölçüde kaybetti. Lord Kinross müzmin hastalığından dolayı iritis olduğunu, yani iris iltihabı olduğunu söylüyor. Yaveri Fuat Bey ise bir sönmüş kireç parçasının sıçrayıp gözünü bu hale getirdiğini söylüyor. Ve böylece zaman içinde sol gözünü tamamen kaybetmiştir. Resimlerindeki şehla görüntünün sebebi budur. İttihatçı genç zabitler Libya'da bir yıla yakın kaldılar. Ve 1912 sonbaharında Balkan Harbi çıkınca artık Babıali İtalyanlarla baş edemeyeceğini anladı. Ve Uşi Anlaşması yapıldı. Lozan yakınlarında Uşi Anlaşması. Buna Lozan Anlaşması da derler. İlk Lozan Anlaşması aslında budur. Uşi Anlaşması'yla Libya'dan vazgeçti. Trablus'tan, Bingazi'den vazgeçti. Buradaki İtalyan işgalini tanıdı. Bu arada İtalyanlar İstanbul'dan yardım gelmesini engellemek için Rodos ve 12 adayı da işgal etmişti. Böylece Uşi Anlaşması'nda geçici olarak Rodos ve 12 ada İtalyanlara bırakıldı ki daha sonra Lozan Anlaşması'nda geri alınmayıp İtalyanların elinde kalması teyit edilecektir. Dolayısıyla Rodos ve 12 ada aslında fiilen Uşi Anlaşması ile 1912, resmen 1923 Lozan Anlaşması ile kaybedilmiştir. Bu çok geniş arazi, nüfusu az fakat Osmanlı Devleti'nin Afrika'daki son toprağı sayılan Libya 1912'de kaybedildi. Uşi Anlaşması'yla buradaki bütün genç İttihatçı zabitler birer rütbe alarak ve her biri işte Enver Bey Bingazi kahramanı, Mustafa Kemal Bey Derne ve Tobruk kahramanı olarak İstanbul'a döndüler. Fakat yerli halkın mücadelesi devam etti. Burada Sünusiye tarikatı çok güçlüydü. Sünusiye tarikatının şeyhi olan Şeyh Ahmet buradaki gönüllülerin başına geçti ve hükümeti Sünusiye el Celil adında bir mahalli hükümet kurdu ve İtalyanlarla mücadeleye devam etti. Bu sayede İtalyanlar hiçbir zaman sahilden içeriye geçemediler. İçerisi her zaman yerli halkın elinde kaldı.
Libya'da bu mukavemet uzun zaman devam etti. Mussolini başa gelene kadar böyle devam etti. Mussolini başa gelince şöyle bir tedbir buldu. Aşiret reislerini yakalıyor, tayyareyle onun halkını yaşadığı yere atıyor havada. Paramparça oluyor kabile şeyhi. Bu yerli halkı yıldırmaya yetti. Zaman içinde gönüllüler çözüldü. Ama o zamana kadar Birinci Cihan Harbi var. Birinci Cihan Harbi'nde İtalyanlar karşı taraftaydı. Yani itilaf devletleri arasındaydı. Osmanlı hükümeti Libya'ya tekrar asker çıkarmayı düşündü ve buraya Osman Fuad Efendi'yi gönderdiler. Şehzade Osman Fuad Efendi, 23 yaşındaki bir şehzade buraya geldi. Niçin geldi? Burada yerli halkı örgütleyerek İngilizlerle savaşacak. İtalyanlarla değil. Yani İtalyanlar da düşman ama esas İngilizlerle savaşması lazım. Şeyh Ahmet'e dediler ki sen şeye saldır. Mısır'daki İngiliz birliklerine saldır. Halbuki Mısır o zaman İngilizlerin işgali altında ama Hidiv var orada. Libya'nın dışarıya açılan tek kanadı. Çünkü Tunus ve Cezayir Fransızların elinde. İkincisi İngilizler de Libya'da İtalyanların varlığına karşı. Yani bu ihtilaf kullanılabilirdi. Fakat İttihatçılar bunu dinlemediler. Şeyh Ahmet'e baskı yaptılar. Şeyh Ahmet bunu dinlemeyince Enver Paşa'nın biraderi Nuri Bey, sonra Nuri Killigil adını alacaktır. Eldeki mevcut birliklerle Mısır'a saldırdı. İngilizlerin üzerine ve hezimete uğradı. İşte bu hezimet Libya'da için felaket oldu. İtalyanlar bundan güçlenerek, yani bu saldırı, bu taarruz İngilizlere değil de İtalyanlara yapılsaydı Libya'nın İtalyanlardan kurtulması mukadderdi. Fakat mümkün olmadı ve Libya'nın da İtalyanların varlığı biraz daha kuvvetlendi. Bunun üzerine işte Osman Fuad Efendi gönderildi. Afrika Orduları grup kumandanı olarak bir halife torununa halkın daha çok itaat edeceği, itibar edeceği, hürmet edeceği düşünülüyordu. Hakikaten yerli halk onun etrafında toplandı. 300-400 kadar asker, 20-30 bin kadar da gönüllü, az değil. Bunlar İtalyanlarla mücadeleye devam ettiler. İstanbul'dan Libya'ya gitmeden önce Pera Palas'ta kendisiyle görüştüğü Mustafa Kemal Paşa, o zaman artık paşa olmuştu. Kendisine Libya'da teslim olmamasını, istiklalini ilan edip burada kalmasını tavsiye etmişti. Fakat savaş sebebiyle Alman gemileri Libya'ya yardım edemedi. İaşe taşıyamadı. Teçhizat ve mühimmat taşıyamadı. Taşıyamayınca Şehzade İtalyanlarla fazla mücadele edemedi ve esir düştü.
Şeyh Ahmet İstanbul'a kaçtı. Libya tamamen, kuzeyi tamamen İtalyanların eline geçti. Ve Osman Fuad Efendi bir sene kadar İtalyanların elinde esir kaldıktan sonra İstanbul'a döndü. Lozan Antlaşması'yla, 1923 tarihli Lozan Antlaşması'yla Türkiye Libya üzerindeki haklarından vazgeçti. Ama biraz evvel de söylediğim gibi İtalyanlar burada hakimiyetini uzun zaman kuramadılar. Burada yerli halkın mücadelesinde gerek Sünusilerin gerek Ömer Muhtar adındaki bir kahramanın çok payı vardır. Ömer Muhtar uzun zaman İtalyanlara mukavemet etti ama meşhur filmde de pek çoğunuzun bildiği gibi esir düştü, idam edildi. Daha sonra Libya ve ardından Habeşistan'a saldıracaktır İtalya. Bir İtalya sömürgesi oldu. Ancak İtalyan valiler kimi zaman yumuşak, kimi zaman sert burayı idare ettiler. Yerli halkın ananelerine dokunmadılar. İslam hukukunu kaldırmadılar. Müftülükleri, medreseleri, kadı mahkemelerini kaldırmadılar. Hatta Libya için kanunlar yaptıkları zaman Libya'nın mahalli halkının mezhebi olan Maliki mezhebine uygun kanunlar yaptılar. Burada da modern bir sömürgecilik siyaseti takip ettiler. İkinci Harp sırasında 1943'te İtalyanlar Libya'dan çekildiler. Burasının güneyi Fransızların, kuzeyi İngilizlerin işgaline uğradı ve 1951'de Libya müstakil bir devlet oldu. Libya Melikliği. Başa Şeyh Ahmet Sunusi'nin, ki biliyorsunuz Şeyh Ahmet Sunusi Osmanlı ülkesine geldi. Sultan Vahdettin'e kılıç kuşandırdı. Sonra Ankara'ya geçti. Uzun zaman Ankara Hareketi'nin içinde bulundu. Onun yeğeni Şeyh İdris Es-Sunusi Libya Meliki oldu. Kral oldu yani. Libya'da halk Türkleri hala seviyor. Kral Melik Türklere çok yakın. Sık sık Türkiye'ye geliyor gidiyor. Türklerle çok yakın bir münasebet var. Hatta Libya'da Türkiye'ye bağlanmak isteyen bir parti, siyasi parti bile vardı. Melik İdris halk tarafından da seviliyordu. İtibarlı ve prestijliydi. Fakat global sermayeyi kızdıran bir iş yaptı. Libya'da petrol çıktı. Bu petrol Körfez ülkelerindeki petrole göre daha ucuzdu. Kalitesi sebebiyle. Bir de mesafe kısa olduğu için daha ucuz idi. Fiyatı düşüktü. Bunların çıkarılmasını Melik İdris Yedi Kız Kardeşler denilen Rockefeller grubuna vermedi. Çünkü bunlar fiyatları aralarında anlaşıp düşürüyorlardı. Küçük küçük Amerikan şirketlerine verdi. Bunlar aralarında anlaşamaz. Anlaşsa da lisansı iptal edilirdi. Böylece mesela normalde Körfez memleketlerinde 1 dolar 80 sent iken petrol, Libya'nın petrolü 1 dolar 30 sentti. Ya diğerleri de onun gibi petrol fiyatlarını indirirse diye Rockefeller grubu çok endişelendi ve Amerika Melik İdris'in ipini çekti.
Melik İdris 1969 senesinde Bursa'da Kaplıcalar'da tedavi görürken Albay Kaddafi adında Bingazili bir darbeci darbe yapıp iktidarı ele aldı. Kaddafi enteresan bir şahsiyettir, egzantrik bir şahsiyettir tanıyanların bileceği gibi. Bingazili bir harici mezhebine mensup bir aileden geliyor. Ailesi hakkında çok çeşitli dedikodular var. Rivayete göre annesi bir Yahudi. Bir İtalyan subaydan, Preziosi adında bir subaydan hamile kalıyor ve Kaddafi'nin babasına kaçıyor. Kaddafi böyle bir çocuk. Kaddafi'nin ismi de çok enteresan. İsmi Muammer, soyadı Kaddafi. Kaddafi kan fışkırtan demektir. Hakikaten hayatı boyunca kanlı, zalim diktatörlerden birisi olarak tarihe geçmiştir. Kaddafi kılık kıyafetiyle, milletler arası müzakerelere gittiği zaman bahçelere kurduğu o ihtişamlı çadırıyla, garip çıkışlarıyla egzantrik birisi olarak kaldı. Ve global sermaye istediğini hemen yaptı. Petrol arama ruhsatını Rockefeller'a verdi. Petrol fiyatlarının yükselmesine izin verdi. Böylece onlar tarafından tutuldu. Ancak İrlandalı ve Filistinli gerillaları desteklemesi, dünyada bazı terör faaliyetlerinin arkasında bulunması kendisine karşı olan desteği azalttı. Yeşil Kitap adıyla bir kitap yazdı. Bu kitapta İslamiyet ve sosyalizmin örtüşür olduğunu iddia etti ve biz bir siyasi ve ekonomik sistem ortaya koydu. Fakat bu iktidarı elde tutmaya yetmedi. Mısır ve Tunus'ta Arap Baharı'nın getirdiği yeniliklere müdahale Çad'ı işgal etti mesela, Nijer'i işgal etti, Mali'yi işgal etti. Bir İslam Birliği kurmak, Afrika Birliği kurmak ve bunun başına geçmeye çalıştı. Hep Rusya ile ittifak halinde oldu. Bu da onun sonunu getirdi. 2011'de Amerikan destekli bir darbeyle ve bütün dünyanın desteklediği bir darbeyle Kaddafi kanlı bir şekilde indirildi, öldürüldü. Yerine bir mutabakat hükümeti kuruldu ise de bu kolay olmadı. İkiye ayrıldı Libya. Bingazi ve Trablus hükümeti, Tobruk ve Trablus hükümeti diye ikiye ayrıldı. Zaman içinde Birleşmiş Milletler kontrolünde seçimler yapıldı fakat bu da işi çözmeye kafi gelmedi. Herkesin tanıdığı Trablus'ta bir hükümet var. Bir de Bingazi'de ayrı bir hükümet var. Bingazi'deki hükümet General Hafter adında Kaddafi'nin eski bir dostuna ait. General Hafter Kaddafi'nin yaşıtı, 43 doğumlu. Çad'da esir düşmüştü. Bu sebeple Kaddafi'nin sağ koluyken, onun çok sevdiği, onu çok destekleyen birisiyken, darbeye de onunla beraber katılmış birisiyken gözden düşmüş ve sürgüne gitmişti. Rivayete göre Amerika'da sürgündeyken CIA ile anlaşmış ve Kaddafi'nin devrilmesinde kendisinden istifade edilmişti. Zaman içinde Hafter, Kaddafi'nin yerine geçmek üzere Etrafında adamlar topladı. Halk pek ona rağbet etmedi. Hem CIA bağlantısı var hem Kaddafi mazisi var. Buna rağmen Hafter kendisini Libya'nın kurtarıcısı olarak lanse etmektedir. Ve bütün dünyanın tanıdığı Trablus merkezi hükümetine karşı Bingazi'de sadece Suudi Arabistan, Mısır ve Rusya'nın tanıdığı bir hükümetin liderliğini yapıyor ve Trablus'a kadar yaklaşmış vaziyettedir. Amerika'nın artık Hafter'i ilk başlarda Hafter'i desteklediği, Kaddafi'yi devirmek için ama artık desteklemediği söyleniyor. Nitekim yakın zamanda düşen bir Hafter'e ait bir helikopterde 3 tane Fransız subayı ölmüştü. Muhtemelen Fransa ve Fransa demek Almanya demektir. Avrupa'nın, Merkezi Avrupa'nın Hafter'in yanında olduğu Amerika'ya karşı tahmin edilebilir. Evet, Libya her zaman bitmeyen bir çile kaynağı. Gerek İtalyan işgali, işte bir 15 sene Melik İdris zamanında nefes almış, Kaddafi zamanında kanlı bir diktatör, daha sonra iç savaşın içine düşmüş. Libya nasıl kurtulur artık Allah bilir. Hoşça kalın.